Merhaba arkadaşlar. Bugün eczane otomasyonuma yapmış olduğum interface ve kalıtımdan bahsedeceğim. Öncelikle interface'ten bahsetmek istiyorum. Ee, interface diğer sınıflara yol göstericidir. Interface kalıt, e, class'ın metotlarını belirtmek için kullanılır. Farklı sınıflarda aynı arayüzü uygulayarak çalışabilirliğini sağlar. Bu ne demek oluyor? Şöyle oluyor. Ben önce işlemler C S'ime geliyorum. Benim burada görmüş olduğunuz delete D B D olsun, insert olsun, select olsun. Bunların hepsini ben farklı sınıfları, e, aynı arayüzü uygulayarak çalışmasını sağlıyorum. Yani burada yapmış olduğum şey bu oluyor aslında. E, ve bunu interface C S class'ı açarak yaptım ben. Bu şekilde gerçekleştirdim. Burada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben bunu e, işlemler C S dosyamla birleştirmek istiyorum. Onu da kalıtım ile yapıyorum. Öncelikle kalıtımın ne olduğundan bahsedeyim. Kalıtım, miras olarak bilinen kalıtım, sınıf yapılarını birbirinden türetebilir. Yani o da şöyle oluyor. Ben mesela burada işlemler C S dosyamı, işlemler C S dosyamı, pardon, interface C S dosyamı burada görmüş olduğunuz gibi I işlemler olarak adlandırdım. Ben bunu işlemler C S dosyamla birleştirmek istersem burada kalıtımı kullanıyorum ve I işlemler olarak bunu dosyamın içerisine çekmiş oluyorum. Yani ben buradan kısa bu versiyonundan buradaki görmüş olduğunuz bütün her şeye erişim sağlamış oluyorum. Ee, onun dışında bu şekilde yaptıktan sonra evet bu kadar. Ee, interface ve kalıtım hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.